Sayın Başkan, bir pandemi süreci yaşanıyor. Dünyayı kasıp kavuran bir salgın var. Bu salgın ister istemez ekonomiyi vurdu, birçok alanı vurdu. Bu yaralar sarılacak mı? Bu durum düzelecekse nasıl düzelecek? Kısaca bir açıklama yapar mısınız?
Elbette. Sadece Adana'nın, Türkiye'nin, dünyanın sorunu değil bu sorun. Bu küresel bir sorun. Ümit ediyorum bir an önce mücadelede başarılı oluruz. İkinci dalga falan da olmaz. Başarıyla aşıp geçeriz. Adana özelinde çok ciddi etkilenmiş üyelerimiz var. Özellikle restoran işletmecileri, eğlence salonları, bunlar hepsi bizim üyelerimiz. Ciddi zarar gördüler. Ancak pandemiyle mücadeleyi yine biz yaparız. En çok zararı bizim üyelerimiz gördü. En iyi mücadeleyi biz yaparız, yapacağız da. Sahada biz varız, yolda biz varız, iş yerinde biz varız. Öncelikle kendi iş yerimizden başlayarak, sokaktaki insana bile dokunarak, ikaz ederek, ikna ederek bu süreci olumlu seyretmesi için elinden geleni yapacaktır arkadaşlarımız, üyelerimiz.
Evet. Peki Adana'da en son bu sıcakla Poyraz'ın vurduğu çiftçi gerçekten sıkıntılı şu anda. Bu konuda size gelen şikayetler neler?
Bu konuda bize gelen şikayetler, yaşadığımız o birkaç günlük aşırı sıcaklar, özellikle erkenci meyvelerin, başta limon olmak üzere tamamında büyük bir hasar yarattı. %90'lara varan büyük bir hasar var. Ümit ediyorum hükümetimiz bununla ilgili önlemlerini arttırır, bu zararı telafi eder.
Evet. Şimdi gevşetilen önlemler var Sayın Başkan. Normalleşme süreci başladı. Normalleşme planları masaya yatırılıyor. Normalleşmenin ekonomiye nasıl bir etkisi olacak?
Normalleşme niye yapıldı? Niye normalleşmeye başlandı? Esnaf zarar görmesin diye başlandı. Ne yapmak gerekiyor? Esnafın da normalleşmeye katkı sağlaması gerekiyor. Nasıl katkı sağlaması gerekiyor? Maske ile ilgili, mesafe ile ilgili, efendime söyleyeyim, tedbirlere katkı sağlaması lazım. En büyük zararı gören ticaret odası üyeleri.
Evet.
En çok tedbirde katkı sağlaması gereken de ticaret odası meclis üyeleri. Bu zarar başta onları vuruyor. Gerek bu kuyruklarda, otobüste, iş yerinde, alışverişte, mağazada, AVM'lerde buna dikkat etmek, ikaz etmek lazım. Bu salgının Allah korusun ikinci bir tekerrürü yine en çok iş adamını vuracaktır. Dolayısıyla Ciddi katkı sağlamamız lazım. Odamız bu konuda da mümkün olduğu kadar katkı sağlamaya çalışıyor.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Pandemi sürecinde üyelere bir nefes kredisi verdiniz. Yaklaşık herhalde bir 500 kadar bir üyenize. Bu kredi hakkından da bahsedebilir misiniz?
O kredi biz vermedik. Krediyi Denizbank verdi. Ancak biz ona nakdi katkıda bulunduk. Düşük faizle üyelerimiz kullansın diye 600 küsür üyemiz müracaat etti. 500 küsür. Sanıyorum 60 civarında üyemiz ondan yararlanamadı. Onların da bankalarla ilgili problemleri vardı. Alabilenler için ciddi bir katkı oldu. Özellikle bu küçük ölçekli krediler, küçük esnafa yarayan krediler. Yani büyük bir fabrikatörün 25 bin lira, 50 bin liraya ihtiyacı yok. Kimin var? Küçük işletmelerin var, KOBİ'lerin var. Onlara da çok katkı sağladı.
Evet.
Uzun zamanda da önümüzdeki günlerde de sanıyorum bu bir şekilde daha devam edecek.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.